Yalova'da Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nin ilk etap maçları devam ediyor. Terma City sponsorluğunda düzenlenen organizasyonda, sporcuların sağlıklarını korumaları için üst düzey pandemi önlemi alınıyor. Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nin ilk etabı, Yalova Ortopedikler Spor Kulübü'nün ev sahipliğinde, Yalova Terma City'nin katkılarıyla düzenleniyor. Ligin on altı takımıyla gerçekleştirilen organizasyonda pandemi şartlarına titizlikle uyuluyor. Organizasyona dair açıklama yapan Galatasaray Tekerlekli Sandalye Basketbol Takım Kaptanı İsmail Er, "Şu anda iyi durumdayız. İkinci maçı kazandık. Beşiktaş maçında beklemediğimiz bir mağlubiyet aldık. Önümüzde Fenerbahçe maçı var, bizim için önemli. Kazanmamız gereken bir maç. İnşallah o maçı da kazanıp lige iyi bir giriş yapmak istiyoruz. Yalovalı olarak organizasyonla ilgili gurur duyduk. Otel ve çalışanların ilgisi çok güzel. on altı takımı ağırlamak gerçekten çok zor. Ben yıllardır bu tür organizasyonlara giriyorum. Bu kadar güzel bir organizasyon görmedim, diye konuştu. Milli takım H E D E F I M I başardım. Balıkesir Büyükşehir Belediyespor Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı oyuncusu Esra Şentürk ise, iki bin dokuz yılında basketbolla tanıştım ve hayatımda çok şeyi değiştirdi. Arkadaşlarım vasıtasıyla tanıştım. Zaten sevdiğim için hızlı yol kat ettim. Hedefim milli takımda yer almaktı. Onu başardım. Şu an Süper Lig'de mücadele ediyoruz. Günümüz iyi geçiyor. Beklediğimizden daha da iyi. Otel şartları, saha şartları, takım arkadaşlarımızın duyarlılığı gibi konulardan çok rahatız. Takım olarak çok güzel bir kadro kurduğumuzu düşünüyoruz, genç bir kadroya sahibiz. Pandemi şartlarındaki zorluklara rağmen bu yılki hedeflerimiz biraz daha yüksekti. Playoff'da güzel başarılara imza atmak istiyoruz. Şu an için her şey iyi gidiyor, şeklinde konuştu.